Senin bulunduğun yerde Allah'a isyan edilecek de bırak ya Resulallah şunun kafasını vurayım demek bir kenara, akraba düğünü olduğu için haram bulunan bir düğünde sakalınla, namazdan çıkmış halinle oturacaksın ama Ömer'le de aynı cennette üstelik de komşu olacaksın. Bu insanın mafsalasını zorlar. Bırak sen melekleri, bırak kiramen katibini, akıl bunu kabul eder mi böyle? Nefes alamıyor. Resulullah'a hayranlığından aleyhissalatü vesselam, teslimiyetinden dolayı şeytan bile onunla aynı vadiye girmeye cesaret edemiyor bir Ömer bin Hattab'la. Onunla cennette komşusun sen, öyle inanıyorsun ama senin bulunduğun yerde Allah'a şirk koşulmasında bile sakınca olmuyor. Ama Ömer oğlu Ömer'sin. İsmin Ömer, cismin başka şey. Yüreğinde Ömer yazmıyor o zaman. Çok basit. Ömer, Osman olmak, Ali olmak çok zor değil. Ama bedava da değil. Bu sebeple biz ashab-ı kiram üzerinden yola çıkarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve sünnetine ne kadar bağlı kaldığımızı, ona ne kadar liyakatli ümmet olduğumuzu görebiliriz. Çünkü ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, ebediyen razı olsun ki, büyük bir iş gerçekleştirdiler. Allah'ın aradığı gibi kul oldular. İstediği gibi yaptılar. Üstelik de peygamber çocukları doğduğundan beri Kur'an kursuna gönderilmiş, kulaklarına ezanlar okunmuş, arkalarından hatimler okunmuş, sünnet düğünleri yapılmış çocuklar değildiler. Ebu Bekir'ini bir iki tanesini çıkarırsan şarapçıydılar, katildiler, hırsızdılar, eşkıyaydılar, kabile savaşçısıydılar. Kabe'nin etrafında çırılçıplak ıslık çalan serseriydiler. O halleriyle Allah'ın davetini duyup semi'na ve ata'na dediler. Peki ya Rabbi dediler. Onların peki deyişindeki samimiyeti Allah arşında gördü, beğendi onları. Asıl meziyetleri zaten o bataklıklardan çıkmış meleklerle yarışan adam olmalarından kaynaklanıyor.
O çıktıkları bataklıkları biz hayal bile edemeyeceğimiz kadar vahşi şeylerden Kur'an söz ediyor. Kendi çocuklarını gömmekte sakınca görmeyen adamlar. Babalarının karılarıyla babaları ölünce evlenecek kadar fuhşa batmış insanlardılar. Ama Allah'ın davetçisini karşılarında görünce zıp zıp etmediler. Tereddütlere düşmediler. Bir iki inat eden oldu. Onlar da zamanla döndüler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda konuşmasını dinlemek için önüne çıktıklarında Arafat'ta ve Mina'da ve Müzdelife'de İsrail oğullarının hiçbir peygamberinin görmediği kadar samimi bir orduyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında durdular. Bunun için bazıları derler ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir mucizesi olmasaydı, öyle miraca çıktı vesaire hiçbir mucizesi olmasaydı, sadece ashab-ı kiramı örnek olarak yetiştirmiş olması bile büyük bir mucizedir. yirmi üç senede insanlar bir tarlayı bile tımar etmekte zorlanırken, bu katil ruhlu, şarapçı insanlardan melekleri geçmiş büyük bir nesil yetiştirdi. Mucize olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çalışma hamlesinin ve gösterdiği başarının örneği olarak bu yeterli. Müminlere de Allah bizden nasıl bir Müslümanlık istiyor acaba diye yapacakları soruşturmanın örneği olarak da ashab-ı kiram yeterli. Asla ve kat'a onları putlaştırmaya razı değiliz. Kesinlikle masum değildiler. Bütün bu meziyetlerine rağmen bu büyük radıyallahu anhum ve radu anh büyük müjdesine rağmen, Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı olmasına rağmen son günlerine kadar yine hata ettiler. İnsandılar çünkü. O hatalarını da becerip seyyiatlarından hasenat üretecek büyük meziyetler göstererek Allah'a gittiler. Düştükleri yerden kalkmayı öğrendiler. İşte ashab-ı kiram bu farklılıklarıyla bizim için önemlidir. Bunun için Malik bin Enes rahmetullahi aleyh, ümmetin dört büyük dev aliminden birisi diyor ki, bu ümmetin büyükleri Kur'an'dan bir sure öğretmeyi gibi Ebu Bekir'le Ömer'i sevmeyi de çocuklarına iman olarak öğrettiler diyor.